Dikdörtgenin alanı 224 kök 5 santimetre kare. Dikdörtgenin içinde dikdörtgen şeklinde resimler var. Her birinin kısa kenar uzunluğu 2 santim. 3, 6, 7 tane resim var. Eni 2 santim, 7 kere 2, 14 santim. Demek ki şu büyük çerçeve eni 14 santim. Alanı 224 kök 5 14'e bölerek uzun kenarını da bulabiliriz. 2 ile sadeleştirelim. 112, 7, 11'de 7 bir kere var. 4 artıyor. 42'de 7 6 kere var. Demek ki 16, 112 bölü 7 ve kök 5. O halde şu uzun kenar 16 kök 5 santimetre. Şekil 1 ile şekil 2'ye baktığımızda soruda anlatıldığına göre kırmızılar sabit oluyor. Diğerleri hareket ediyor. Bakın sarılar şöyle en alta kadar gelmiş. Beyaz kök 5 santimetre yukarı gitmiş. Beyazdan aşağıya kadar 6 kök 5. Şurada da beyazdan yukarıya kök 5 var. Yani kök 5 birim yukarıya kaydığında yukarıya doğru gidiyor. Aşağıda 6 kök 5 kalıyor. O halde ben bunu kök 5 geriye alsam şurada ne kalacaktır? 5 kök 5 kalacaktır. Demek ki şu mesafe sevgili öğrenciler 5 kök 5. Beyazın boyunu da bulabilirim. Beyazdan aşağı kadar 6 kök 5 var. Uzun kenar 16 kök 5 ise 16 kök 5'ten 6 kök 5'i çıkartırsam beyazın uzunluğu 10 kök 5. Maviyi de bulabiliriz. Mavilerin konumuna göre şekil 2'de alt tarafta 6 kök 5, üst tarafta 5 kök 5. Yani toplam 11 kök 5 yapıyor. Bu 11 kök 5'i ben 16 kök 5'ten çıkartırsam bir mavinin uzunluğunu bulurum. Yani bir mavinin uzunluğu 5 kök 5. Kırmızıyı bulalım. Şekil 1'e baktığımızda bakın mavi ile kırmızı arasındaki farkın 2 kök 5 olduğunu görüyoruz. Yani mavi kırmızıdan 2 kök 5 daha uzun. Ben maviyi buldum. 5 kök 5'ti. 2 kök 5 çıkartırsam kırmızının uzunluğunu da 3 kök 5 olarak bulurum. Ve sıra artık sarıya geldi. Kırmızılar hareket etmiyordu. Kırmızıdan aşağı kadar veya herhangi birinden aşağı kadar 5 kök 5'i diyen şu mesafe 5 kök 5. 3 kök 5'te kırmızı var. Bu ikisinin toplamı dikkat ederseniz sarıya eşit. Dolayısıyla sarının uzunluğu 8 kök 5 olarak bulunur.
İkinci kutudaki asalları mümkün mertebe küçük seçmem lazım ki istenen K artı L en az olsun. Eğer burada ben iki tane 2 seçersem birer top yer değiştireceği için her halükarda iki tarafta da 2 olacaktır ve çarpılarak oluşturulan sayıların aralarında asal olması mümkün değil. Yani bir tane 2'yi şuraya attığınızı düşünün. Bir tane 2 burada kalacak ve 2 ortak çarpan olacak. Dolayısıyla bu sayıların çarpımlarıyla oluşturulan sayılar aralarında asal olmaz. Ortak çarpanı 2 olacaktır. Dolayısıyla en fazla bir tane 2 seçebilirim ki bunu ben sol tarafa attığımda sağ tarafta 2 çarpanı olmayacak. Birinci kutudan da 2 olmayan bir çarpanı sağ tarafa almak kaydıyla. Başka 2 seçemiyorum. Bir büyük asal sayı yine 3. Peki bunları ben 3 seçebilir miyim? Şimdi deneyelim. 2'yi sola alıyoruz. Buraya 2 geldi. Buradaki 2 gitti. 3'ü de sağa alıyoruz. Buraya bir 3 daha geldi. Buradaki 3 gitti. Şimdi bu durumda bakın ortak çarpan yok. 2, 2, 2, 7, 3, 3, 3. Yani çarpımlarıyla oluşturulan sayılar aralarında asal oldu ve tüm şartlar sağlandı. Sayılardan biri 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 7. 2'ler 8 yapıyor. 8 kere 7 56. Diğeri 3 çarpı 3 çarpı 3. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27. Dolayısıyla bunların toplamı da yani K artı L 56 artı 27'den 83. İstenen Ceren'in bilet satışından elde ettiği gelir. Tam biletler var, öğrenci biletleri var. Demek ki Ceren'in sattığı tam bilet sayısını ve öğrenci bilet sayısını bulmam lazım ki bu fiyatlandırmalardan Ceren'in elde ettiği geliri bulalım. Daire grafiğine baktığımızda Demir ve Ceren'in açısını görüyoruz. Buradan Banu ve Ali'nin toplam açısını bulabiliriz. Bunlar 200 yaptı. Banu ve Ali demek ki 160 derecelik bir dağılıma sahip. Ali ve Banu ile ilgili tüm bilgiler mevcut sütun grafiğinde. Sattıkları tam biletler ve öğrenci bileti adetleri belli. Ali 100 tam, 150 öğrenci. Banu 250 tam, 300 öğrenci bileti satmış. Yani Ali toplamda 100, 150 daha 250 tane. Banu toplamda 250, 300 daha 550 tane bilet satmış. Bunları da topladığımızda 800 bilet sattıklarını buluyoruz. Çünkü daire grafiğinde toplam bilet sayısı önemli. 800 bilet daire grafiğinde demin hesaplamıştık. 160 dereceye karşılık geliyor. Yani 160 derece 800 bilet. Bize Ceren lazım. Ceren 120 derece. 120 dereceye kaç bilet gelir? 164 tane 40. 120 ise 3 tane 40 yapar. Yani 4'te 3'ünü almam lazım 800'ün.
800'ü 4'e böldüm 200, 3 ile çarptım. Demek ki Ceren 600 bilet satmış. Ceren'in sattığı tam bilet sayısının toplam bilet sayısına oranı ile Ali'nin sattığı tam bilet sayısının toplam bilet sayısına oranı eşitmiş. Buradan biz Ceren'in sattığı tam ve öğrenci biletlerini bulacağız. Ali'nin sattığı tam bilet sayısı 100, toplam bilet sayısı 250 idi. 50 ile sadeleştirirsek 2 bölü 5 oranına ulaşıyoruz. Aynı oran Ceren için de geçerli. Ceren'in toplam bilet sayısını bulduk. 600. Tam bilet sayısına da x dersek 5 ile 600'ü sadeleştiriyorum. 120. Karşıya çarpı olarak atarsam x 240 bulunuyor. Demek ki 240 tane tam bilet satmış. Toplam 600 satmıştı. Dolayısıyla öğrenci bileti de, buna da y diyelim. 600'den 240'ı çıkartırsak 360. Artık Ceren'in gelirini bulabiliriz. Tam 240 tane. Dolayısıyla 240 çarpı 15. Buradan 10 tane olsa 2400. 5 tane daha 5 çarpı 240 1200. Yani 3600 lira. 360 tane de öğrenci satmıştı. Buradan da 10 lira elde ediyor her birinden. Çarparsak 3600 lira da buradan geliyor. Bunları toplarsak Ceren'in elde ettiği gelir 7200 lira olarak bulunur. Dikdörtgen şeklindeki özdeş iki kağıt, yani şu dikdörtgenler birbirine özdeş, kısa ve uzun kenarları eşit. Her biri 3 karesel bir dikdörtgensel bölgeye ayrılıyor. Şimdi soldakine bakalım. İki tane turuncu var. Bir kere bunlar kare olmak zorunda. Yani bunlar karesel bölge. Sağdakine baktığımızda iki tane mavi var. 3 tane karesel bölge olacağı için maviler de karesel bölge ve renkleri aynı olan bölgelerin alanları da birbirine eşit. Yani şu mavi ile şu mavi aynı. Dolayısıyla bu da karesel bölge. Demek ki soldaki dikdörtgensel bölge beyaz, şekilden de belli oluyor zaten. Sağdakinde de yeşil ve sarıya baktığımızda yeşilin dikdörtgen olduğu belli. Ancak yeşil dikdörtgen diyor. Yani yeşil de dikdörtgen, demek ki diğer karesel bölgemizde sarı. Sarı, mavi ve turuncular karesel bölge, beyaz ve yeşil dikdörtgen. Mavi bölgenin bir kenarı 2x artı 6. O halde burası da 2x artı 6. Çünkü mavinin kare olduğunu biliyorum. Şu kenar 2x artı 6 ise ve turuncular kare olduğu için bir kenar uzunluğu x artı 3. Burası da x artı 3. Turuncu bölgenin bir kenarı sarı bölgenin bir kenarından 2 santim fazla. Turuncu bölgenin bir kenarı x artı 3 ise sarı bölgenin bir kenarı x artı 1.
Şurası toplam 2x artı 6 ise x artı 1'i atarsak şu yeşil bölgenin uzun kenarı x artı 5. Kısa kenarı zaten x artı 1. Şurası toplam, yani büyük dikdörtgenin uzun kenarı 2x artı 6, 2x artı 6 da 4x artı 12, 5x artı 12, bir daha eklersek 5x artı 13. Dolayısıyla burası da 5x artı 13. Beyaz bölgenin kısa kenarını 2x artı 6 ve x artı 3'ü 5x artı 13'ten çıkartarak bulabilirim. 5x'ten 2x, x daha 3x'i çıkartıyorum 2x. 13'ten de 6 ve 3'ü yani 9'u çıkartırsam 4. Demek ki şu uzunluk 2x artı 4. Uzun kenarı zaten 2x artı 6, bunu biliyoruz. Artık sonuca gidebiliriz. Beyaz dikdörtgenin alanı 2x artı 4 çarpı 2x artı 6. Bundan yeşil dikdörtgenin alanını çıkartacağız. O da x artı 1 çarpı x artı 5. Çarpmalarımızı yapalım. 2x, 2x, 4x kare. 2x ile 6'yı çarptım 12x. 4 ile 2x'i çarptım 8x. 12x daha 20x. Ve sayı olarak da 6 kere 4 24. Geldik buraya. X artı 1 ile x artı 5'i çarpıyorum. X kare yani kareli x'lerin çarpımından terim geliyor. X kare. X'li olarak x ve 5'in çarpımı 5x, x ve 1'in çarpımı x daha 6x. Sayı olarak da 1 kere 5, 5. 4x kareden x kareyi attım 3x kare. 20x'ten 6x'i attım 14x. 24'ten 5'i attım 19. Şıklara baktığımda B seçeneği. Maviler eşkenar üçgenler. Dikdörtgen şeklindeki kağıt şöyle çapraz kesiliyor ve mavi eşkenarlar taban tabana çakışacak şekilde birleştiriliyor. Ayrıca parçaların birer köşesi bulundukları kenarların orta noktası ile çakışmıştır. Şu köşelerin orta noktalarıyla çakıştığını anlıyoruz. Diğer köşelerde böyle bir durum yok. Kök 3 mesafesi burada aynen bulunuyor. Yine benzer şekilde kök 3 mesafesi burada bu şekilde. Oluşturulan şekildeki mavi kısmın çevresi kök 192. Eşkenarlardan oluştuğu için dört kenarda birbirine eşit. Dolayısıyla bir kenarı bulabiliriz. Kök 192 4'e bölerek. Kök 192 64 çarpı 3. 64 kökten dışarıya 8 diye çıkar. Demek ki 8 kök 3. Bunu da 4'e bölersek bir kenarı 2 kök 3 santimetre olarak buluruz. Eşkenar üçgenler olduğu için taban tabana şu mesafede 2 kök 3 olur. Şurası dikkat ederseniz kök 3, 2 kök 3, kök 3 daha 4 kök 3 yapıyor. Ve şu orta nokta olduğu için bu kenar için 4 kök 3 de burası. Dolayısıyla şu ilk şeklin uzun kenarını biz 8 kök 3 bulmuş olduk. Kısa kenarda 3 kök 6, dolayısıyla alan 8 kök 3 çarpı 3 kök 6, 8 kere 3 24. Kök 6 da 3 çarpı 2 yani kök 3 çarpı kök 2 olarak düşünülebilir. Kök 3'ler de 3 olacağı için 24 çarpı 3, 2 kökün içinde kalıyor. Dolayısıyla alan 24 ile 3'ü çarparsak 72 kök 2. Sorumuzda bilyeler var. 640 kırmızı, 520 mavi. Her kutuda eşit sayıda ve aynı renkte bilyeler olacak ve en az sayıda kutuya konulacak bunlar. Yani bir kutuda ya mavi olacak ya kırmızı olacak ama sayıları hep eşit olacak. En az sayıda kutuda olması için 640 ve 520'yi bölmesi gerekir. Yani ve hiç artmaması için bölmesi gerekir. En az sayı için de en büyük ortak bölen olması gerekir. Yani EBOB'u arıyoruz. Dolayısıyla 640 ve 520'nin EBOB'unu bulmamız gerekiyor. 10 ikisini de böler. 10'a böldük 64, 10'a böldük 52, 4 de ikisini de böler. 4'e böldük 16, 4'e böldük 13. 16 ve 13'ün başka ortak böleni yok birden başka. Dolayısıyla bunların çarpımı bana EBOB'u verir. Yani EBOB'ları 40. Demek ki bir kutuda 40 bilye olacak. 640'ı 40'a bölerek, yani burada böldük zaten, 16 kutu kırmızılar için, 13 kutu da maviler için gerekiyor. Kırmızı bilye kutusunun fiyatı 60 lira. Bir futbol topunun fiyatı 75 lira. Kırmızı bilye kutusu ile futbol topu satışından elde edilen gelirler eşit. Kırmızı bilye kutularının satışından 60'ın katı, futbol topu satışından da 75'in katı bir sayı elde ediyoruz. Eşit olduğuna göre bunların ortak katı olmalı. Ortak katların en küçüğünden yani ekoklarından başlayalım. İkisi de 5'e bölünür. Burada 12, burada 15. İkisi de 3'e bölünür. 4 ve 5. Başka ortak yok. 4'e ve 5'e bölüyoruz. Bunların çarpımı bana ekoku verecek. 4 kere 5 20, 3 kere 5 15. 20 ile 15'i çarparsak ekoklarının 300 olduğunu buluruz. 300'ü deneyelim. Bir kutu 60 lira olduğuna göre 300'ü 60'a bölersek 5 kutu satıldığını buluruz. Kırmızılardan 5 kutu satılmış. Burada diyor ki satılmayan mavi bilye kutu sayısı satılmayan kırmızı bilye kutu sayısının 3 katıdır. Kırmızılardan 16 kutu vardı. 5'i satıldıysa 11 kutu satılmamıştır. Dolayısıyla bunun 3 katı yani 33 kutu mavinin satılmaması gerekir ki zaten 13 tane mavi kutu var. Olamaz. 300 şartları sağlayan en küçük sayıydı. Bunun iki katını alalım. O da şartları sağlar. 300'ün katları da sağlar. Çünkü 300'ün katları da hem 60'ın hem 75'in katıdır. 600 deniyoruz. 600'ü 60'a böldüm.
10 kutu buluyorum. O halde satılmayan 6 kutu olacak. Dolayısıyla satılmayan bunun 3 katı 18 kutu mavi olması gerekir ki zaten 13 tane mavi kutu var. Bu da olamaz. 300'ün 3 katı 900'ü deneyelim. 60'a bölüyorum. Sıfırlar gitti. 90'ı da 6'ya bölersem 15 kutu satılmış. 16'dan 15'e attım. Demek ki bir kutu satılmamış. O halde 3 kutu da mavi satılmamış demektir. Bu olma ihtimali olan bir durum. İncelemeye devam edelim. Diğerleri bu aşamada zaten devre dışı kalmıştı. 900 liradan gidiyorduk. 900 lira kırmızılardan elde edilmişse kırmızı kutulardan 900 lira da futbol topundan elde edilmiştir. Demek ki 1800 lira bunlardan geliyor. Toplam 2500 lira. 1800'ü çıkardık. O halde mavi kutular için 700 lira kalıyor. 3 kutu mavi satılamadığına göre toplam 13 kutu var. 10 kutu satılmış demektir. 700'ü 10'a bölersek bir kutunun 70 liraya satılması gerektiğini buluruz. Burada eğer devam etseydik 900'den sonra 1200'de deneseydik bu sefer kırmızı kutuların şartları sağlamadığını görecektik. Dolayısıyla yanıt D seçeneği. Birinci plan karesel bölge ve öğrenci sayısı 9x kare artı 36x artı 36. Sıra ve sütun sayısı eşit olduğu için bunun bir şeyin karesi olması gerekir. 9x kare 3x'in karesi, 36 da 6'nın karesi, çarpımlarının iki katı da 36x veriyor. Demek ki bu ifade 3x artı 6'nın karesidir. Demek ki sıra sayısı da 3x artı 6, bir sıradaki öğrenci sayısı da 3x artı 6. Daha sonra ikinci plana geçiliyor. İkinci planda birinci plandaki ilk 6 sıra yok. Ondan sonra devam eden öğrencilerden oluşan bir plan. Birinci plandaki 6 sırayı atarak ikinci plandaki öğrenci sayısını bulabiliriz. 3x artı 6 çarpı 3x artı 6 ile öğrenci sayısını bulmuştuk. Dolayısıyla 6'yı atacağız. O halde 3x çarpı 3x artı 6 tane öğrenci olmalıdır. İkinci plandaki bir sıradaki öğrenci sayısı 3x artı 6 değil. Bunu karıştırmayalım. Sadece birinci plandaki ilk 6 sırayı attığımda kalan öğrencilerle ikinci plan elde edildiği için 3x artı 6 çarpı 3x artı 6 yerine 6 sırayı atarak 3x çarpı 3x artı 6 tane öğrencinin ikinci planda olduğunu bulabiliriz. Kaç sıra olduğu da belli. Bunu ben 9'a bölersem bir sıradaki öğrenci sayısının cebirsel ifadesini bulmuş olurum. 9'a bölelim. Yani 3 çarpı 3'e böleceğiz. Şu 3'ler gitti. 3x artı 6'yı da 3'e bölebiliriz. Bölersek ne kalacak? X artı 2 kalacak. Yani x çarpı x artı 2 şıklarda bu şekilde verilmemiş. Dağıtırsak x kare artı 2x.
6 üzeri 10 adet kağıt var. Yarısı 18'li, yarısı da 24'lü olacak şekilde gruplandırılıyor. Önce 6 üzeri 10'un yarısını bulalım. Yani 18'li grupta kaç kağıt olacak? 24'lü grupta kaç kağıt olacak? 6 üzeri 10'u yarısını bulmak için 2'ye bölüyorum. 6 üzeri 10'u 6 2 çarpı 3 olduğu için 2 üzeri 10 çarpı 3 üzeri 10 şeklinde yazabilirim. 10 tane 2 ile 1 tane 2 sadeleşirse 9 tane 2 kalacak. 2 üzeri 9 çarpı 3 üzeri 10 yarısı yapıyor. 18'li kaç tane grup var? Bunun için 2 üzeri 9 çarpı 3 üzeri 10'u yani yarısını 18'e bölüyorum. 18 9 çarpı 2. Şuradan birer tane 2 sadeleşirse 2 üzeri 8. 9 da 2 tane 3 yani 3'ün karesi olduğundan 3 üzeri 10'u da 9'a böldüğümüzde 3 üzeri 8. Üstler aynı olduğu için çarpabiliriz. Bu 6 üzeri 8 yapar. Demek ki 6 üzeri 8 tane 18'li kağıt grubu var. Peki 24'lü kağıt grubu kaç tane? Yarısı da 24'lüydü. 2 üzeri 9 çarpı 3 üzeri 10'u 24'e bölelim. 24 8 çarpı 3. 8 2'nin küpü. 2 üzeri 9'u 2'nin küpüne bölersem 2 üzeri 6. 3 üzeri 10'u 3'e bölersem 3 üzeri 9. Yani 2 üzeri 6 çarpı 3 üzeri 9 tane 24'lü grup var. 18'li kağıt grubu için 6 zımba teli kullanılıyor. 6 üzeri 8 tane grup vardı. 6 üzeri 8'i 6 ile çarparsam yani 6 üzeri 1 ile çarparsam 6 üzeri 9 tane zımba teli kullanıldığını bulurum. 24'lü grup için ise 8 zımba teli kullanılıyor. 2 üzeri 6 çarpı 3 üzeri 9 tane grup vardı. Her biri için 8 yani 8'de 2 üzeri 3 yapar. Zımba teli kullanıldığına göre 2 üzeri 3 ile çarpıyorum. Bu da ne yaptı? 2 üzeri 9 çarpı 3 üzeri 9 yani 6 üzeri 9 yaptı. Yani zımba teli sayısı gruplar için aynı. 6 üzeri 9 zımba teli bu grup için, 6 üzeri 9 zımba teli de bu grup için. Yani 2 tane 6 üzeri 9 zımba teli kullanılmış. Bir kutuda 2 üzeri 10 tane zımba teli var. Bunu 2 üzeri 10'a bölelim. Bunları sadeleştirdik. 2 üzeri 9 kaldı. Üstler aynı olduğu için bölebiliriz. 6 üzeri 9'u 2 üzeri 9'a bölersek 3 üzeri 9 kutu zımba teli kullanıldığını buluruz. Şıklara bakalım. 27 3 üzeri 3. Yani 3 üzeri 3 üzeri 3. Bu da 3 üzeri 9 yapar. Direkt A şıkkında buluyoruz. Diğer şıklar bunu sağlamayacaktır. Cevap Adana.
4 farklı renkte gömlek var. Grafik 1, gömlek sayısının renklere göre dağılımı 30 derece, 90 derece, 120, 120 daha 240, demek ki şuraya da 120 derece kalıyor. Gömlek sayısının renklere göre dağılımıydı. 30'un katları şeklinde kırmızı renktekilere K, sarı renktekiler 90 derece olduğundan yani 30'un 3 katı 3K, mavi renktekiler 120 derece, 30'un 4 katı 4K, turuncu renktekiler de 120 derece, o da 4K. Bana birer adedin fiyatı lazım. Grafik 2'de gömleklerin toplam fiyatının dağılımı var. Toplam fiyatı ben gömlek adedine bölersem bir adedinin fiyatını bulmuş olurum. 90, 90, 180, şurası da 180 yapacak. Burası 60 ise burası 120 derece. Bir adedinin fiyatını da şöyle K1 ile gösterelim. Kırmızının bir adedinin fiyatı 90 dereceyi K'ya bölmem gerekiyor. 90 bölü K. Yani bir adedi 90 bölü K ile orantılı olacak. Sarıların bir tanesi yine 90 derece. Kaç tane vardı? 3K vardı. 90 bölü 3K yapacaktır. Bunları da sadeleştirirsem 30 bölü K. Peki bir tane mavi. Maviye bakıyoruz 60 derece. 4K. Bunu da 4 ile sadeleştirirsek 15 bölü K. Bir tane turuncu. Turuncuya bakıyoruz 120 derece. Bölü turuncunun sayısı 4K. Sadeleştirirsek 30 bölü K olduğunu buluruz. 15 bölü K'ya T diyelim. 30 bölü K bunun iki katı. 2T. Burası da 2T. 90 bölü K da 30 bölü K'nın 3 katı. Yani 3 kere 2T 6T. O halde bir tane mavi bir birim ise sarı ve turuncular 2 birim fiyatta olmalı. Kırmızılar ise 6 birim fiyatta olmalı. Şimdi A şıkkına bakıyorum. Mavi 1 birim, sarı ve turuncu 2 birim. Tamam, okey. Kırmızı da 2, 4, 6 birim. Bu da okey. Direkt A şıkkında cevabı buluyoruz. Diğerlerinde olmadığına da bakalım. Sarı ve turuncuların mavilerden daha ucuz olduğunu görüyoruz. Olmaz. Sarı ve turuncular yine maviden daha ucuz. Yine olmaz. Mavi bir birim, sarı ve turuncu eşit ve iki katı ama kırmızının mavinin 6 katı veya sarı ve turuncuların 3 katı olması lazım. Bu da yanlış. Demek ki cevabımız A seçeneği. Kare şeklindeki bir kağıt eş karelere ayrılıyor. Bazıları maviliğe, bazıları kırmızıya boyanıyor. Kareyi eş karelere ayırdığım için bir kere bu eş karelerin sayısı bir tam kare sayı olmalıdır. Ve bu sayı 100'den az olacak. Mavi olma olasılığı 1 bölü 4 olduğu için 4'ün katı bir sayı olmalıdır. 2'nin karesi 4 olabilir.
3'ün karesi 9 olmaz. 4'ün karesi 16 olabilir. 5'in karesi 25 olmaz. 6'nın karesi 36 da 4'e bölünür. Olabilir. 7 olmaz. 8'in karesi 64 de olabilir. 9'un karesi 81 olmaz. Zaten bundan sonraki kareler 100'den az olma şartını sağlamaz. O halde 4, 16, 36 ve 64 tane eş kare olabilir. 4 tane eş kare olsun. 4'te biri mavi, 1 tane mavi, 3 tane kırmızı olacak. 2 kırmızı maviye çevriliyor. Dolayısıyla kırmızıların sayısı 1'e düşüyor. Mavilerin sayısı 3'e çıkıyor. Bu durumda kırmızı olasılığı 1 bölü 4, şıklarda yok. 16 eş kare olsun. 4'te biri mavi, yani 4 tanesi mavi olacak ilk durumda. 12 tanesi kırmızı olacak. 2 tanesi maviye çevrildiğinden 10'a düşüyor. Burası da 6'ya çıkıyor. Bu durumda kırmızı olasılığı 10 bölü 16 olacaktır. Yani 10 tane kırmızı toplam 16 tane eş kare olduğu için 10 bölü 16 sadeleştirirsek 5 bölü 8. Bunu da A şıkkında görüyoruz. Toplam 36 tane eş kare olsa bunun 4'te biri 9 tanesi mavi, 27 tanesi kırmızı olacak. Kırmızılar 25'e düşüyor, maviler 11'e çıkıyor. Bu durumda olasılığımız 25 bölü 36. 64 eş kare. Bunun 4'te biri mavi olacak. 16 tane. 64'ten 16 çıkartıyorum. 48 tane kırmızı. 2 tane azalttım. 46. 2 tane arttırdım. 18. Bu durumda olasılığım 46 bölü 64. 2'ye böldüm. 23 bölü 32, yani D seçeneğini elde ettim. Elde edemediğim seçenek B oldu. O halde cevabımız B 11 bölü 16.